Ula ula. Ula ula. Ula ula. Ula ula. Siyah siyah.
Ula!
Bana bak. Sakın düşündüğümü yapma ha. Sakın. Hop.
Murat, uyan Murat! Ula sen bana ölü taklidi mi yaparsın?
Ben ölü taklidi yaparım, Vedat iyi taklidi yapar. Ama sen bunu anladığında iş işten geçmiş olacak.
Ya sen...
Hemen carlama bana. Boğaldım. Vallahi billahi boğaldım. Tamam. Vedat'a o fotoğrafı gösterdiğinde sahne yalan uydurdu. Onu söyle hemen gideceğim.
Yalan falan uydurmadı. Çünkü o fotoğrafı yollayan Eyşan'dı.
Sen de buna inandın he. Vallahi Vedat çok kolay ezecek seni.
Niye? Siz Nefes'in uydurduğu hastalıklı hayallere inanıyorsunuz ya. Ayrıca babam beni ezememiş. Vedat nasıl ezecek?
Anlamay. Vallahi billahi bu kız laf anlamay.
Benim ablamın yanına çıkmam lazım. Zaten abin yüzünden babamdan tokat yedi. Ağlay akşamdan beri.
Cemil amca Mercan'ı mı dövdü?